Hocam merhaba.
Merhaba Seçkin.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok teşekkür ederim. Bugün böyle çok kırmızılı bir ortamda videomuzu çekeceğiz.
Zor istedim.
<laughs> Ki tam böyle hocam terapi odası havası da sanki birazcık var böyle işte bir psikiyatr ve kırmızı koltuk ve kırmızı ışık.
<laughs>
Size aslında bugün şu soruları sormak istiyorum hocam. Annelik ve tuzakları diye güzel bence bir başlık seçmişsiniz. Ve diğer videolarda da bahsetmiştik. Ebeveyn stilleri ve bizim o gelişim evrimimizde bizi etkisinden bahsettik. Annelik tuzakları tam olarak nedir hocam? Bunu açıklar mısınız bize?
Evet. Gene tabii elimde kitap var. Amazon Kadınları. Orada bölüm olarak yazdım annelik ve tuzakları diye. Aslında oradan çağrışım yaptım bu soruları hazırlarken de. Çünkü anneliğin birçok tuzağı var. Sadece annelik de demeyelim istersen Seçkin. Yani ebeveynlik tuzakları diyelim.
Aa, evet.
Çünkü babaları da kapsıyor.
Evet.
Yani ebeveynlik zor iş. Birçok da tuzağı var yani. Özellikle de bu işi iyi yapmak isteyen insanların iyi yapayım derken düştükleri tuzaklar var. Onlardan bahsedelim istedim bu videoda.
Yani herkes, yani her ebeveyn iyi mi olmak ister gerçekten? Öyle bir motivasyon gerçekten var mı?
Keşke olsa, <laughs> değil mi?
<laughs> Keşke olsa, evet.
Evet, yani herkeste bu motivasyon vardır diyemeyiz ama sonuçta biz özellikle hani bunu önemseyen ve bunu iyi yapmak isteyen kişilerin bu videoyu izlediğini tahmin edebiliriz. İstersen aslında tanımlanmış dört temel, literatürde tanımlanmış dört temel ebeveyn stili var, tutumu var.
Tutumlar.
Onlardan bahsederek başlayalım, konuyu öyle açalım.
Tabii ki. Bu arada yani o iyi tutumu insanların tabii ki edinmesi gerekiyor diye de bir mesaj verebilir miyiz?
Evet, yani iyi tutumu nasıl olduğundan bahsedeceğiz. En ideal olan aslında demokratik ebeveynlik. Nedir demokratik ebeveynlik? Mesela çocukların karar verme süreçlerine katılmasına izin veren, sıcak, ilgili, sabırlı, duyarlı bir şekilde çocuklarını dinleyen, çocukların hata yapmalarına ve hatalardan ders çıkarmalarına izin veren bir ebeveynlik türü demokratik ebeveynlik. Böyle büyütülen çocukların gelecekte kendilerine daha fazla güvendikleri, öz saygı, öz değer, öz şefkatlere daha fazla sahip oldukları, başa çıkma becerilerinin daha yüksek oldukları ve hayattan genel olarak daha memnun oldukları bilimsel çalışmalarla gösterilmiş.
Bu secure attachment mı oluyor? Yani sağlıklı bağlanma mı olmuş oluyor?
Yani muhtemelen demokratik bir ebeveyn stiliyle çocuk yetiştiren kişilerin çocukları da sağlıklı bağlanma özelliği gösteren çocuklardır diyebiliriz. İkinci tanımlanmış ebeveyn türü otoriter ebeveynlik. Bunlar biraz daha adından da anlaşılabileceği gibi çocukların karar vermelerine izin vermeyen, kendi kararlarını çocuklara uygulatmak isteyen, bu nedenle de çocuğu çok dinlemeyen, onun fikirlerine değer vermeyen ebeveyn türü.
Bunlar kaç yaşa kadar peki böyle süren geliyor? Yani kaç yaşına kadar bu baskıcılık çocuklar üzerinde uygulanıyor diyebiliriz?
Çocuklar üzerinde etki yaratıyor.
En çok etki ediyor, yaratıyor.
Tabii yani aslında ömür boyu.
<laughs> Çünkü ebeveynlik ömür boyu. Dolayısıyla evet, çocuk üzerinde ya da kişi üzerindeki olumsuz etkilerini ömür boyu görebiliriz otoriter ebeveynliğin. Ne gibi bir etkisi olur? Mesela bu çocuklar büyüdükleri zaman kendi kararlarını vermekte zorlanabilirler. Kitaptaki örnekte bir otoriter ebeveyn hatırlarsan. Benlik saygıları düşük olabilir erişkin olduklarında. Sosyal becerileri eksik, kişilik gelişimlerini tam olarak tamamlayamamış bireyler olabilirler. Üçüncü tanımlanmış, iyi tanımlanmış ebeveynin stili izin verici ebeveynler. Bunlar çocuklarına çok fazla özgürlük veriyorlar ve hani bütün kararları aslında çocuğa bırakıyorlar. Bir sınır koymuyorlar çocuğa. Öyle büyüyen çocuklar da tahmin edebildiğim gibi erişkinlikte özellikle kişiler arası ilişkilerde zorlanan, çünkü sınır kavramı aslında bize çocuklukta öğretilen bir kavram. Hiç sınır koymayı öğretmezseniz onlar da erişkin olduklarında da sınır koyamazlar. Sorumluluk alamama, bireyleşememe, karar vermekte zorlanma gibi belirtiler gösterebiliyorlar. Dördüncüsü de ihmalkar ebeveyn. Onlar da çocuklarına yeterince ilgi, yakınlık göstermeyen, kural koymayan, çocuktan bir beklentileri olmayan, gerekli olduğu zamanda bile çocuğuna yol göstermeyen ebeveynlik stili için kullanılmış bir terim.
Hı hı.
Bu çocuklar da büyüdükleri zaman dürtüsel davranma eğilimi, antisosyal özellikler gösterme eğilimi, genel olarak hayat standartlarının düşük olmasına neden olabilecek davranış kalıpları içinde olan, bozuk kişiler arası ilişkileri olan çocuklar olabiliyorlar.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? İdeal ebeveynlik demokratik tarzda olan ebeveynlerdir.
Evet, yani literatürde en fazla desteklenen, iyi çocuk yetiştirme açısından önerilen ebeveynlik tarzı odur.
Peki bu gerçekten mümkün mü? Yani mükemmel ebeveynlik, ideal ebeveynlik sizce gerçekten çok böyle hayali bir şey mi yoksa uygulamada pratik olarak bu yapılabilir mi?
Şimdi mükemmel ebeveynlik mümkün mü? Aslında seninle mükemmeliyetçilik videosunu çekmiştik. Yani neyin sağlıklı, neyin sağlıksız olduğunu anlatmıştık.
Hı
Mükemmeliyetçilik aslında mükemmel sanal bir havuçtur demiştik, öyle hatırlıyorum.
hı.
Yani sanal havuçtan kastım ne? Hiçbir zaman mükemmele ulaşamayız. Çünkü hani bize göre mükemmel olan başkasına göre hiç de mükemmel olmayabilir.
Evet.
Eğer mükemmel peşinde koşarsak zaten hani ulaşamayacağımız bir hedef peşinde koşmuş oluruz. Artı mükemmel olayım derken çok fazla kendimizi yıpratabiliriz. Böyle katı kurallar koyduğumuz için, kendimizi çok eleştirdiğimiz için yıpratabiliriz. İşte mükemmel ebeveynlik diye de bir şey yoktur aslında. Bütün mükemmeller gibi o da sanal bir havuçtur. Ulaşılabilecek bir şey değildir. Ve buna ulaşayım derken de kişi çok fazla yara alabilir ve gösterdiği ebeveynliğin kalitesi de düşebilir. Çünkü hatırlarsan sağlıksız mükemmeliyetçilik neye evriliyordu bir süre sonra?
Değil mi? Kişi kendini çok fazla baskı altına aldığı için. Dolayısıyla bir noktadan sonra tükenip aslında gösterebileceği ebeveynliği de gösteremez hale gelebilir kişi. Onun için hedefimiz ebeveynler olarak mükemmel olmak değil, yeterince iyi olmaktır.
Makul.
Bu psikolojik literatürde Winnicott'un bu good enough mothering, yeterince iyi annelik kavramından ortaya çıkmış şimdi. Optimal düzey. Yani elimizden gelenin en iyisini yapmak gibi de düşünebiliriz.
Peki sınır koyma meselesi ne gelmemiz gerekiyor? Yani çocuklar sonuçta sürekli istekleri ve arzuları olan yapılar <laughs> diyeceğim yani.
Hı hı.
Ve hani bu istek canavarını bir şekilde sınırlar çerçevesinde tutmamız da gerekiyor.
Evet.
Eğer ki çok az boundary, çok az sınır koyarsak çok belki çocuklar açısından çok sağlıklı olmayacak. Çok sınır koyarsak da onların kendi otantik benliklerinin gelişmesi açısından ya da
Demin otoriter ebeveynlikte söylediğimiz gibi bir durum ortaya çıkabilir. Eğer çok katı sınırlar koyarsak çocuklara, onu söylemek istiyorsun.
evet yani aslında
Niye sınır koyamayızı konuşalım.
evet, yani niye, niye sınır koyamayız?
Şimdi bir kere özellikle kendi çocukluğunda karşılanmamış bir takım ihtiyaçları olan bireyler büyüyüp ebeveyn olduklarında e, evet, çocuklarına karşı sınır koymakta da güçlük çekebilirler.
Aynı sorunu çocuklarımızla yaşadılar.
Oradaki şey nedir? Rasyonel mantık nedir? Bana verilmedi, ben vereyim mantığı. İşte mesela bana otoriter bir ebeveynle büyümüş bir kişi ebeveyn olduğunda çocuğuna karşı tamamen izin verici bir ebeveyn tarzı geliştirebilir. Çünkü bizler ebeveynlik yaparken aslında kendi yaralarımızı da bir yandan onarmaya çalışıyoruz. Yani bize verilmeyen şeyleri, karşılanmamış ihtiyaçlarımızı çocuklarımızda fazlasıyla karşılama tuzağına düşebiliriz. İşte o zaman bu bir sınır koyma problemi haline dönüşebilir.
Hı.
İkincisi, suçluluk duygusuyla ebeveynlik yapıyor olmak. Sınır koymaktaki önemli bir eksiklik buradan da kaynaklanıyor olabilir. Bir ebeveyn niye suçluluk duyabilir? Bir nedenden dolayı. Yani örneğin en sık boşanmış çiftler biraz suçluluk duygularıyla ebeveynlik yaparlar. Özellikle işte çocuğu aldığı zaman anne babanın bir arada olmadığı bir evde büyüyor olmasının yarattığı suçlulukla işte bütün hediyeleri alayım, istediği her şeyi gerçekleştireyim gibi bir kaygı içine girebilirler. Bu da işte sınır koyma problemi ne neden olabilir.
Yani bunu nasıl peki ayarlayacağız? Hani şöyle bir söz var ya, artık bizim kültürümüzde de olan bir şey bence bu. İşte kızını dövmeyen işte dizini döver. Burada kızı diye ayırmayalım kız erkek diye. Hani çocuğunu dövmeyen dizini döver diye mesela böyle bir şey yapsak. Oradaki o sağlıklı sınır koymayı nasıl ebeveynler ayarlayacak?
Konuşalım onu ama istersen önce sınır koyma, koyamama nedenlerini bitirelim. Sonra hani peki nasıl iyi bir ebeveyn olur gibi.
Tamamdır. Hı hı.
Bazı şeyler de ebeveynlerin gene düştüğü tuzaklardan biri sınır koymakta. Özellikle narsist ebeveynler. Hani kendine karşı özgüven, özdeğer duyguları ortalamanın üzerinde olan kişiler. Seninle narsizm konuşmuş muyduk?
Konuşmadık hocam.
Listeye alalım o zaman, konuşalım mutlaka.
Tamamdır.
Onlar çocuklarını kendi narsistik uzantıları gibi görebilirler.
Dolayısıyla o nedenle sınır koyamayabilirler çocuklarına.
Narsistik uzantıdan kastınız nedir hocam?
Yani o çocuğu işte kendi o büyüklenmeci benliğinin bir parçasıymış gibi görebilirler. İşte benim çocuğum, dolayısıyla benim gibi mükemmel olacak, benim gibi işte şöyle büyük olacak, benim gibi başarılı olacak vesaire gibi. O nedenle sınır koymakla ilgili güçlük çekebilirler. Narsizmde bunu biraz daha açalım istersen. Tabii ki bazı yanlış öğretiler de var. Yani işte aşırı özgürlükçü ebeveynliğin özendirildiği bir kültürde, çevrede büyümüş olmak. Aşırı özgürlükçü bir ebeveynlik tarzını benimsemiş olmak da sınır koyma problemi yaratabilir. Bazı kültürlerde çocuğun kendi ifade etmesine işte sınırsız imkan vermek lazım gibi bir anlayış geçerli olabilir ve bu da sınır koyma önündeki önemli bir problem olabilir.
Yani bu individualistik kültürlerle daha böyle kolektif kültürler arasında da fark oluşabiliyor.
Öyle, haklısın. Bunların açıklamalarını yazacaksın videonun altına.
<laughs>
<laughs> Herkes bilmiyor olabilir, değil mi?
Evet hocam. Yani işte bireysellikçiliğe önem veren toplumlarla daha böyle kolektif yaşamaya alışkın kültürler arasında o zaman bir fark oluyor. Yani ben buradan böyle bir sonuç çıkartıyorum.
Evet.
O zaman şunu dedik biz, mükemmel ebeveynlik yoktur ama böyle birazcık daha yeterince iyi, yani good enough diyesim geliyor yine hocam, e, için tavsiyeleriniz nelerdir?
Evet. Evet. Yeterince iyi bir ebeveyn nasıl olur? Bunun için aslında literatürde bunun tanımı yok. Yani demokratik ebeveynlik en çok buna yakın olan şey ama benim biraz profesyonel, biraz kişisel bir görüşüm var üç çocuk annesi olarak. Bence yeterince iyi annelik özellikle şu iki kriteri karşılamakla mümkün. Birincisi, çocuğun kendini ifade edebilmesi için güvenli bir çevre oluşturmak. Neyi kastediyorum burada? Biraz açalım istersen Seçkin. Güvenli çevreden kastettiğim şey, tabii ki bu somut bir çevre anlamında da kullanıyorum. Biraz daha soyut bir çevreden de bahsedeceğim. Somut çevre, güvenli çevre ne demek? İşte ne bileyim, iyi bir okula göndermek çocuğu, iyi bir mahallede yetişmesine izin vermek, iyi bir arkadaş çevresi, evde onun için huzurlu bir ortam yaratmak vesaire. Ama soyut olarak ya da duygusal olarak güvenli bir çevre oluşturmak ne demek? Çocuğun kendini ifade edebileceği, korkmadan, eleştirileceğinden korkmadan ya da suçlanacağından korkmadan kendini ve duygularını ifade edebileceği bir çevre oluşturmak. Yani burada çocuğun kendini ifade etmesi için biraz fırsat vermek, onun kendini keşfetmesi için biraz fırsat vermek demek bu. İlk kriterimiz bu. Yani o çocuğun kendini gerçekleştirebileceği güvenli bir çevre oluşturmak. İkinci kriter ne dersin? Sevgiyi akıtmak Seçkin. Çünkü çocuklar sevgiyle büyüyorlar. Yani bir bitkiyi büyütmek için nasıl su, işte gübre vermen gerekiyorsa, toprak gerekiyorsa çocuk da sevgiyle büyüyor. Zaten sevgi görmemiş çocuk ileride de sevgi gösteremiyor.
Evet.
Yani o sevgiyi gösterirken de Tabiri caizse akıtmak.
Ya,
İçeride ne varsa <laughs> sevgi olarak onu onunla çocuğu yıkamak gerekiyor.
aslında çok çok temel şeylerden bahsediyoruz yani bir insanın ihtiyaç duyacağı o Maslow'un birinci hiyerarşisinde aslında çok da böyle ekstrem şeylere ihtiyacımız yok yani. Yani ona işte güvenli bir çevre ve sevgi vermek yani çok.
Aynen öyle. Özet olarak bu. Onun dışında yapacağımız her şey olayı biraz daha süslemek demek. Ama bunu verebiliyorsak o zaman iyi bir ebeveynlik, yeterince iyi bir ebeveynlik yapıyoruz diyebiliriz.
Yani aslında bu genel durumumuzu özetliyor. Yani mükemmel olamazsınız. Mükemmel olmaya da gerek var mıdır hocam?
Yoktur, onu söyleyeyim.
Yoktur.
Sanal bir avuç söyleyeyim.
Evet. Yani yeterince iyi olduğunuz takdirde siz iyi bir ebeveyn olabilirsiniz diyebiliriz. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı hocam?
Yok, teşekkürler bu konuyu getirdiğin için.
Biz çok teşekkür ederiz. Bir de hocam şunu artık gelenek haline getirmek istiyoruz. Her videonun sonunda like atmayı unutmayın. Yani eğer ki buraya kadar gelmişsiniz, like'ınızı istiyoruz sizden. Ve beğendilerse aslında.
Beğendilerse aslında. Yani hiç öyle bir <laughs> zorlukları, zorunluluklarınız, zorunluluğunuz yok. Beğendiyseniz like atın.
Ve devamında, evet, devamını istiyorsanız abone olmayı da unutmayın.
Bir de abone olun.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.